Ben yanlışlıkla bir şey yaptım ama evet. Ne yapmaya geldim? Tabii ki Minecraft'ta Türk bayrağı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dolduralım. Ben bir şey yapmaya karar verdim. En üstüne Türk bayrağı doldurun. Amerika. <laughs> Evet. Güzel. Tek yapmam gereken bu. Bunun üstüne bir bomba yapayım. Koy, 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 koy. Böyle bomba yapalım. Bomba gibi düşünün. Bir Turkish bomba. Oğlum bütün köylüler kalacak. Oyunun kasmaya başladı. Hayır. Hayır. O bekledim. Allah'ım. Neyse. Evet. Bunu amacım ne? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Evet. Hmm, peki. Ya. Bizlere önceki şöyle aktifleştir. Envanteri kur desem. Kapat. Evet. Allah kahretsin. İlk defa Minecraft oynayan partnerin üstüne alt görerdim. Nasıl olacağımı bilmiyorum. Kesinlikle. Oğlum ben onu atıyorum kafa gibi. Bak biraz bir şey arayacağım. Kömür bile var bak. Hile hile açmayı düşündüm ve hazırlık. Aa! Uzun kıracağım galiba. Bakayım. Ee, bunu kırsam ne olacak?
Ha, bu ne? E, bunun adını yapıyor. Ben ben neyse. Ben koyuyorum. Sağ koyuyorum. Yani ben bilgisayar kullanıyorum. Aa, neyse. Hemen kırayım. Ya elim kırıp. Benim nasıl elim kırıp? Kazma kazma ben sonra evden mi atlayacağız lan? Neyse tamam. Çabuk. Yatalım. Ne? Geldim. Akşam olmaz inşallah. Yalnız yeri de açık değil. Evet. Böyle bir şey yazsanız bile. Oluyor mu? Aa! Tamam. Gayet. Lan. Ee, dur. Bekle şu. Pow. Pow.
bir bölü üç yardım sayfası gösteriliyor. Yardım küçüktür page büyüktür. Slash soru işareti. Küçüktür page, int büyüktür.
Ben ne yap?
Slash soru işareti. Command, command name. Deop küçüktür player, target büyüktür. Game rule, game rule küçüktür rule, bool game rule büyüktür, value, boolean. Game rule küçüktür rule, int game rule büyüktür, value, int. Help küçüktür page, int büyüktür.
Ne yapıyorsun?
İpucu, bir komut girerken komut veya argümanlarının otomatik olarak tamamlanması için küçüktür tab büyüktür tuşunu kullanın.
Tek gözüm bu değil. Ya abi kaç tane olmuş koyun Allah aşkına, hepsini öldürecek zaman yok. Da da dan da da dan da da dan da da dan da da dan. Bence taş kazmak yine zor şu an. Hemen taş kazmam lazım. Ya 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 ay. Hop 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 hop. Ha, fırın gösteriyor. Fırında ne yapacağım? Ya Allah'ım yarabbim, iş bitmiyor. Oğlum o lan o.
Bir sürü kömür var. Açlı, açlık var ya ben niye? Ha ha. Kır. Altın kassam ki. Altın kassak mı? Abi ama Minecraft'ın ilk kuralı kuralı alta kalmıyor. Ama ben niye Minecraft'ı dinliyorum? Dinliyorum ki. Sanki Minecraft oyununu çok biliyor. Bu ne abi, kömür de bitmiyor. Piş lan. Yoksa hayır. Aa! Neyse. Eh. Yani tahta kazma gidecek kömür kırmaktan. Hmm, tamam. İnşallah bugün bitirek bu kömür. Oh. Arkadaş bırakamıyorum ben. Allah Allah. Bir bitmedi. Ah, tamam. Bir şey bir şey yok değil mi? Aman kaçırmayayım. Kömür mömür. Evet, kesin bunun altına bir tane daha çıkacak böyle sonsuza kadar. Ben niye altta kaldım? Niye ışık yok? Dur altta, o yüzden ben ben de karanlık korkum var bende. Bunun için ben aşağı inmem. Allah Allah. İki seviyem var. Seviye ne işe yarıyor lan? Deneyim falan neymiş bu? Öyle bir adı var. Her yerde var bunlardan. Bu haritadan mı çıkıyor yoksa ben bir şey yaptığımda mı çıkıyor? Dur bakalım. Aa aynen öldü ya öldü. Şeyde çıkıyor. Oğlum bu ne? Set de mi var bu oyunda kıyafet? Kıyafetler de galiba bize boost sağlayacak. İnşallah. Oğlum bu ne? Güzel. Oo var. Vay vay vay. Ya da bu video bir tane giyecek bir şey yaparım. En azından kask. İki, iki tane de çıkar. Ya gıcıklığına şimdi ben üç saat boş bir tane inek. Ya bir tanecik ekstra verseydin ki. Günde de yatak mı yapacağız acaba? Ya yeter, sen de öldürmekten bıktım bir domuz. Ya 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 ya. Böyle acıkmam inşallah ha. Acıksak sıkıntı vallahi. Ama yok kanka, biz acıkmıyoruz niyeyse. Acıkma diye bir şey yok.
Bitmiş lan. Yes. Ondan Minecraft sesini duyabilirim. Ah. Aşırı güzel. Bu arada bu oyun internetsiz. Hepim merkezinde. Abi ne abi. Oğlum tavşan eti mi? Aa, ben tavşan öldürürsem et çıkar mı? Gel oğlum buraya. Tavşan etini yiyeceğim senin. Vay X P kazandım. Ya arkadaşım ya. Lan bu ne? Şimdi şey yapacağım. İnşallah bunu doldurursun. Eee. Ah, iyi bari. Ama ben niye etrafta dolaşıyorum hiç fikrim yok. Maden arıyorum ben. Hiç tavşan kalmadım oğlum. Niye benim kılıcımın bu kadar az canı var? Aa dolaşıyorum ben. İlk şey dolaşıyorum yani. Güzel bir yer bakıyorum. Bomboş burada benim de şansım var ya. Bomboş. Full bomboş arkadaş. Millet ev yapayım diye bakıyorlar. Ben de eşya bulayım diye. Doğru bir yer arıyorum. Karşıma çıkan şey bu. Hardcore'daydım yani. En fazla düştüğümde bile yarım kalbim kalıp ve geberebilirim. Ya buraya gidip biraz taş toplasak. Açık madenler de daha çok loot olduğundan dolayı madenler girmeyi seviyorum da. Ya hardcore'da da girmek sıkıntılı yani. Sette setli gelebilir bunlar. Set deyip. Oo! Lan ok attı. Vallahi da atıyor. Kaç lan kaç, Allah kahretsin kaç. Tezgah. Tezgah düşmedik Allah aşkına. Tezgah düşseydim bittik. Oh, Allah'ım daha ben geliş. Ben daha yeni girdim oyuna. Allah Allah. Bu video dolaşmayı düşünüyorum. İkinci video halka devam edeceğiz tabii ki. Aa, tavuk var. Ya benim ölüm hayatta kalmak. Yani direkt bir şey yemeği yapmak umurumda değil. Evet. Çok komik değil mi? Aa. E, tabii ki zaman zaman ilerleyeceğim. Ama böyle ilerlemek düzgün bir yol mu bilmiyorum. Ya yine eski sesi bu. Ama ben geberecek miyim? Ya iskelet, ben de sana başlayacağım şimdi buradan bak. Can tek mi yiyeceksin? Ya akşam oluyor, ben ne yapacağım? Allah Allah. Yatak yapmam lazım ki uyuyayım gece boyunca. Ya, ya çünkü biliyorsunuz çok sıkıntılı. Aha vallahi orada. Oğlum Allah şükür bulduk ha şimdi koyunu. Şurada açtım abi. Şurada açtım. Lan odun yok şimdi.
Ya şimdi odun yok arkadaş. Etrafta bir sürü de inek var. Aa, arka. Ya iyice akşam oldu, ben gebereceğim yemin ederim. Artık yemin ederim canavar gelmeye başlar ha. Çabuk oğlum. Çabuk, Allah kahretsin. Ay, Allah
Yatak çok uzakta. Yeniden doğma noktası ayarlandı.
kahretsin. Sonunda sonunda. Oh. Lan bu ne arkadaş? Ay, bari ben yanıma odun alacağım. Bu geceyi sağlam bitirdik ya. Ben benim yani ben bundan sonra rahatım. İlk gece bitti ya. Ya ben bir güzel set yapmam gerekiyor. Ben geçen demir kapıya girmiştim. İşte öyle demir. Bak üst iki taraf şuralar demir, şurası şurası demir, şurasıyla şurası şey, şey de, deri set, şurası da kalkan. Ona rağmen zombi tarafından öldürüldüm. Zombi eski süse geldi, beni direkt tekte öldürdüler. Bunun için cidden ben aşırı gelişim madene çıkacağım. En azından şimdilik yarım gelip ben full deri set yapayım, zaten benim için gerisi iyidir. Full deri set. Zaten tabii ki ilk video ne yapacağım? Köy arayacağım. Köy. Köy arayacağım. Şimdi inek arayacağım. Var ya. Oğlum Creeper'ın suda ne işi var ama? Hayır, iyi kötü yine beni bul görmüyor bu. Manyak. Aa, gördün değil mi lan? Allah kahretsin, gördü. Ama yok, suda, suda göremiyor galiba beni. Suda. Suya girince de göremezsin değil mi? Allah kahretsin, gördü vallahi gördü. Aç. Açım da ne yiyeceğim ben ya? Fırın yapmam lazım. Fırın için kaç tane gerekiyor? İşte taşla mı yapacağım fırını? Taşla fırın yapıldığını kim söylemiş? Minecraft söylemiş. Aa, siz... Lan ne keçisi Allah'ım yarabbim. Neyse. Kesinlikle gidip bir taş toplamam gerek. Ben ilk video böyle tahta aletlerle kalacaksam ama artık yüzde yüz ölürüm. Biraz riske girmem gerekiyor. Hadi riske girdim.
Orada ölme ihtimalim var. Ekstra, ekstra hasar veriyor. İşte bunun için zaten elmas set bile oradan ve tezgah açabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Tezgah açarsanız siniriniz bozuluyor. Çünkü ortayı bir daha bulamazsınız. Böyle bir şansı olmuyor. Benim de hoşuma geldi hardcore seçip. Ve oğlum bu ne oğlum, bakın. Bak dört üç buçuk kalp gitti direkt. üç bakın üç. Şaka gibi yani. Aşırı hasar vuruyor. Yani. Görüyorsunuz abi et. Yani yarım şey doldurdum, yine acıktım. Ya bunun için pişmiş yemek ihtiyacım var. Bak ne, ben niye böyle yapıyorum ki? Değil mi? Orada benim her şeyim var. Bir arada en şanslı adamlardan ama şansım olan bir yönlendiriyorum. Bunun için aa, kamp ateşi var. Şu an bence bunu yapmam gerekiyor. Ben boş boşuna. Bir de o alınabilir değil. Alınabilir bir şey değil. F X dokunuşlu bir kazma olsun yaparım. Tabii ki. F X dokunuşlu olsun yeter. Altta yemek var lan. Olur mu? Kurt var. Kurta vursam kurt bana, kurt bana saldırır. Tabii ki. Yani çünkü daha setim yok. Hiçbir şeyim yok benim. Fakirim şu an. Tamam, attım artık ödünü ya. Olduğu kadar. Olduğu kadar olsun. Yemek. Yani. Tamam olsun tezgah. Ah iyi bari. Evet. Pişirelim. Üç tane pirzola yaptık. Hemen kırayım. Tabii ki bu bölümde yine iyi kötü yatak. Çalışma masası. Bir de fırın yaptık. Ben tabii ki taş altları geçmeden videoyu kapatmak istemem. Bilmiyorum. Tamam, sekiz tane yaptım galiba, evet. Tabii ki aletleri de yapacağım. Bu videoda hemen her şeyi yapalım hemen hemen. Hemen hemen videoda her şeyi yapalım ki bir sonraki videoda hiç uğraşmak istemiyorum. Bu böyle şeyle. Bununla, bu konuda uğraşmayacağım. Bir de kazma yapmamız lazım bunun yanına. Aynen. Güzel. Kazmamız da hazır. Bunları atmayacağım. Fırında kullanacağız. Fırın konusunda güzel gidiyor. Bunları buraya atıyorum. Dursunlar. Evet, gayet güzel oldu. Hardcore güzel zaman geçirdik yine.
Artık yavaş yavaş yirmi dakikada oluyor. İki dakikada ne yapıyorum? Bir dakikada hardcore en zor modları yapacaksınız. Alacaksınız ki nasıl oynayacağım? Çünkü bir günde oynayıp direkt maden atlarsanız yüzde bir şekilde ölürsünüz. Kasılmadan yaparsanız, mesela diğer kadar gibi yaparsanız bu sayede hardcore doğarsanız direkt tekniz ama hardcore oynamazsanız aynı dediğim şey olur mu? Direkt maden atarsanız ölürsünüz rahatlıkla yani. Üç buçuk kalbim gitti yani. Unutmayalım böyle bir şeyi ve bunun için bir iki yıl uğraşıp böyle arkadaşlar maalesef diyecek bir şey yok derim. Yani başka bir şey diyemem. Ben çünkü zor. İyi zor. Artık. Ne ya? Şimdilik şunu yapayım arkadaşlar. Benim şuna bakmayın, bunlar oldu. Oldu. on sekiz tane et, et, sekiz, iki tane de pişmiş et yaptım. Bu videoda benden bu kadar derim yani. Yapamayacağım çünkü. O zaman son beş, dört, üç, iki, bir.